Dedemin babasının mesleği. Aşağı yukarı 200 yıllık bir meslek. Bu doğarken biz pastırmacı doğuyoruz. Bu şekilde sürdürüyoruz. Ben 4. kuşağım, oğlum 5. kuşak. İşimizi severek yapıyoruz. Sevmediğimiz zaman zaten bu işi yapma şansın yok. Çok fedakarlık gerektiren, her şeyinden ödün vererek, haftanın 7 günü, günün 15-20 saati çalışarak bu işimizi sürdürüyoruz. Ve çok seviyoruz, mutluyuz.
Kastamonu'ya uğrayan herkes bir defa mutlaka buraya gelir. Çünkü bu eş değeri yok bunun. Doğal olarak üretilen tek pastırma. Kastamonu pastırması.
Ya pastırma, pastırma yazları denen Eylül, Ekim, Kasım aylarında güzel besisini tamamlamış, yani belli bir yaylada gezmiş besili hayvanların etlerinden yapılır bu. Ya biz genelde o hayvanın sırt, antrikot ve bonfile kısımlarını kullanıyoruz. Kesildikten sonra 3 gün kaya tuzuyla tuzlanır. Fazla tuzu yıkanarak askılara asılır. Bu askılarda günün güneşiyle, gecenin ayazıyla kurutulur. Aşağı yukarı bu 30 ile 60 gün arası sürer. Kuruduktan sonra çemen sürülerek satışa sunulur. Bizim işte şimdi şu anki üretimlere bu şekilde cevap verme şansımız yok. Yani genelde fabrikasyona dönüldü. Bunlar belli bir katkı maddeleri kullanılarak fırında kurutularak yapılıyor. Tabii o şekilde yapıldığı zaman 12 ay yapabiliyorsun, hem dayanıklı oluyor ve seri üretime geçmiş oluyorsun. Ama tabii Tarım İl Müdürlüğü'nün müsaade ettiği şekilde bazı katkı maddeler var. Onların da katılması gerekiyor tabii seri üretimde. Bizim kullanmış olduğumuz üretimde hiçbir katkı maddesi biz kullanmıyoruz. Ya işte bizim dedelerimiz, babamız ne şekilde yaptıysa o şekilde biz doğal şartlarda hiçbir katkı maddesi kullanmadan imalatımızı sürdürüyoruz. Severek yapıyoruz. Hep ailecek, eşim, oğlum, büyüklerimiz severek yaptık. Zaten sevmesen sürdüremezsin. Vallahi şu şartlarda insanlar genelde bu doğal üretimi tercih ediliyor. Ama iş çok fazla hırsa girer de fazla üretim yapayım dersen tabii fabrikasyona geçmek lazım. O zaman seri üretim olur, ucuza mal olur.
Ya bunu natürel olarak devam ettirmek gerekir. Hani Kastamonu pastırmasının özelliği budur. Natürel ve doğal üretim olması ve elle doğranması. Fabrikasyona geçtiğin zaman ayıran bir şey kalmaz.
Ve Kastamonu insanı pek bozulmaz. Kişi neyse odur. Yabancıyı sever, kazanç için hile hurda yapmaz. Vallahi bizim birbirimize olan saygımız her zaman devam eder. Hiçbir zaman birbirimize zarar vermeyiz. Hani derken rahmetli babam derdi, oğlum derdi, bizim de bizim pastırmamız başkaları da satsın derdi. Şu anki şartlarda mecbur 12 ay satılıyor pastırma sucuk. Eskiden 3 ay satardık. Bilemedim 5 ay. 5 ay sonunda mesela Mart, Nisan geldiği zaman iş yerleri kapatılırdı ve ondan sonra pastırması kalan ayıplanırdı bu pastırmayı satamadı diye. Ama son zamanlarda turizmin gelişmesi, tanıtılması 12 ay pastırma satışına başladık. Bu zevk işi pastırma. Doğal ürün olduğundan mutluluk veriyor insana yerken.
Benim babamdan en çok öğrendiğim şey dürüstlük. Ne yaparsan doğru düzgün yapacaksın. Ve kaliteden ödün vermeyeceksin.
Ama işini düzgün yaptıktan sonra bir yerlere geliyorsun. Babam derdi, oğlum derdi, hep düzgün yapacaksın işi, para için iş yapmayacaksın. İşini düzgün yaparsan para kazanırsın derdi babam. Bir de babamın bir lafı vardı, oğlum derdi, paraya çok emek vermeyince insanı parayla eşek damına da bağlamazlar derdi. Yani öyle bir fıkra gibi. <laughs> Yani her şey para değil. Bugüne kadar hatamız olmamıştır, olmuştur ama hatalarımızı her zaman kapatmak için mücadele vermişizdir. Ve bunun sayesinde babamızın öldüğü 2000 yılında 2 kişi çalışıyoruz. Şu an 40 kişiye çıktık. Ve talep artıyor ve müşterilerimiz hep bilinçli müşteri, kaliteli müşteri, yemekçiler, gurmeler. Kastamonu'yu da duyurduk ve nasıl bir türbeye Kastamonu'ya gelenler uğrarsa bizim Tabakoğlu'na da uğramadan gitmiyorlar. Ve gelen buradan mutlu oluyor, memnun oluyor, sevinerek gidiyor. Çıkarken bu dükkandan o insanların sevincini, mutluluğunu hissediyorsun.